Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Zeyze ile birlikte yeniden korkunç öğretmenden kurtulma oyunu oynuyoruz. Bu öğretmeni delirtmek bizim görevimiz, biliyorsunuz.
<laughs>
Bundan önce biz bir video çektik. Bu cinli bebek vardı ya,
Çektik.
onu çektik ama gelin görün ki o kadar aksilikler başımıza geldi ki bölümü <laughs> yanlışlıkla silmek zorunda kaldık.
Kaybettik.
O kadar üzüldüm ki. O videonun devamını istiyorsanız bu videoma da bolca yorum yapın. O videoyu çek deyin eğer istiyorsanız. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çok az yorum görüyorum. Çok az like sayısı görüyorum. Bu kadar emek harcıyoruz Zeyze ile birlikte. Artık bir like'larınızı, bir yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu oluruz. Şimdi
Arkadaşlar çok bu arada bol bol yorum yapmazsanız annemin hayatta işi olmaz. Gidip de baştan başlayıp
<laughs>
uğraşacak. Ağlamaktan gireceğiz. Ha bunu
There goes that stupid bell again.
sen mi geldin?
Dur çocuğum. Bir şeyler yapsana.
Ya.
Ben açayım.
Evet.
Kedinin olduğu oda
Odaydı.
alt katta mı?
Yanda bir oda var. Oradan gidelim.
Yavaş.
Ha. Değil mi?
Sesten uzaklaştırma. Kapa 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 gelme.
Şey geliyor. Aa, buldum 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 buldum. Vallahi.
Emin miyim?
Evet, hangi oda olduğunu buldum. Geriye gitme. Nereden geldim ya? Geçtiğin odaya geri geç. Başladığın camdan girdiğin odaya. Sonra işi bana bırak.
Dur bir dakika çocuğum benim.
İstersen ben söyleyeyim, sen
Nerede bu kadın?
o kadın
Şurası mıydı?
canım benim kedim. Şimdi geri dışarı çıkalım. Canım ablacığım. Çıkalım bence. Bulduk. Tek attık lan.
Kapıyı kapat istersen de. Üst katta yakalarsa yakalar vallahi. Arkadaşlar bu bölüm çok zor.
Aha açtık.
Ne?
Aa!
Anne kaç!
Kaçamıyorum. Sıkıştım. Allah kahretmesin.
Dışarı çıktı.
I will get you now, rat, and skin you
Ben geçerim.
Ay bağırma kulağımın içine.
alive!
Pardon anneciğim. Ben geçerim.
Hayır ben geçeceğim.
Ben geçeceğim.
Ben geçeceğim.
Ben en çok kedileri en çok ben seviyorum.
Hayır ben geçeceğim.
Ben geçeceğim.
Hayır ben.
Shut up, you silly cat.
Shut up şilik.
Ya bir sus da bir git ya.
I'll keep you locked in here forever.
Bir git be teyze.
Ya sen de. Kediyi ne yapacağız? Kedi dışarı çıkar. Kedi kaçar. Kedi çıkan yok ya. Kedi sokağa salacağız, o da cinlenecek. Bence basketbol odasına gir. Zaten başka gidecek oda yok. Şimdi neredeydi peki onu?
Karşıdaki odadaydı.
Üst katta. Aa,
Nereye geliyor bu kadın?
üst katı.
Nerede?
Geliyorsa atlarız canım. Bekle. Müzik odasına girdi. Müzik dinliyor. Sen de sadece. Run run run.
Ya bir dur be çocuğum.
Odanın üstünde ne yazıyordu anne? En çok kaçabilirsin değil mi?
Gene olmadı.
Ne? Şu o zaman. Şu üst katlarda geziyor. Aç. Anne!
I will hang you by your tail, you rat.
<laughs>
Tam kediyi serbest bırakıyorum. Bu kadın geliyor ya.
Canım arkadaşlarım, ben diyorum annem bana versin ben geçeyim.
Öf.
Şaka yapıyorum. Kedi şey. Bak ne?
Shut up, you silly cat.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Şaka şaka.
I'll keep you locked in here forever.
Ne diyor lan bu? Lulu. Aa, odalar çıktı.
Anne.
There goes that stupid bell again.
Sensin stupid. Gerizekalı aptal kedi.
Ne? O küfür mü anne? Süper İngilizcenle. Anne besme alt katı. Niye bağırıyorsun?
Alt kata insin diye zile bastı pezevenk.
Tavırları wrong. Umarım biliyorum. Aa, bize geliyor anne. Kediyi al.
Dur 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 dur.
<laughs> Çok komik.
Ben de ona komikmişim. Allah, kapı kapalıydı.
Ne güzel şeyden geçtim.
Çıkamıyorum.
<laughs>
Al geç bakalım kız.
Ben mi?
Hadi geçebileceğim ben.
Arkadaşlar, ay heyecandan düşüyordum az kalsın. Evet.
Haydi geç.
Tamam. Niye bağırıyorsan? Bir. Arkadaşlar hazır mıyız? Geçemezsem bir daha deneyeceğim annemden gizlice.
Shut up, you silly cat.
<laughs>
I'll keep you locked in here forever.
Şimdiki bacım açıl lan. Çok zeki olduğum için küfür ediyorum kapıya. Küfür değil, açıl lan dedim sadece. Kaç.
There goes that stupid bell again.
Sus. Şimdi ben şuradan uçayım. Uçamayayım. Aa, düşeceğim. Tamam, o bir alt kata insin öncelikle. Arkadaşlar nasıl koşuyor ama nasıl koşuyor bir görün yani.
Bence koş. Kapıyı aç.
Üst katta anne. Açarsam görmez mi?
Önce kediyi bir yavaştan bir anahtarı bul, bir şey yap.
Aa! Yakalandım anne, Allah seni ne etsin ya. Anne <laughs> girilmiyor. Ya geliyor peşimden. Kaç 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 kaç.
Başka bir odaya gir.
Gireceğim zaten. Bu ne? Tamam girdim. Şimdi ben kapıyı kapamayı unuttum. Sesi duyduğum şeyle gelmiş.
Bence önemli değil.
Banyoya geçtim.
Nasıl denk geldi?
Ay bismillahirrahmanirrahim. Kendimden korktum. Niye kapanmıyor be, kapan. Kapan. Allah'ım kapansana bacım. Görecek şimdi. Merhaba. <laughs> Şu bir insin. Anne benim odama geliyor. Eyvah, ne yapacağım? Benim olduğum odaya geliyor anne. Yok. Ben şunun karşısındaki odadayım. Çıkarsam yakalanır mıyım?
Bir aç bakalım ya.
Anne korkuyorum. Resmine bakıyor.
Geç.
Arkasındaydım, gördün mü? Kedinin olduğu oda nerede? Şu mu? Kedi. İkisini de mi kapatayım? Kapan lan. Kapan. Müzik odasına girdi, tamam. Orada bir saat dans edecek şimdi. İnşallah. Anne nasıl kaçacağım? Basketbol odası neredeydi? Şu muydu? Tamam ben
Sen şu kediyi yavaştan bir kurtar.
nasıl kurtarırım?
O anahtar değil. Gel gir. Anahtar var. Hadi geç. Geç, açma.
Açtım.
Aç.
Açtım.
Kedinin kafasını açma. Bir daha çıkar.
Eyvah. Nasıl kucaklayayım? Ya yürüsene be sen de.
Oha, kapıdan geç. Geç. Geç karşıya. Geç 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 geç.
I'm going to punish you real bad, you naughty cat.
Geçtik mi?
Geçtim. Ne?
Kediyi alıp kaçman gerekiyordu.
Bir daha geçeyim anne ne olur.
İyi hadi geç bakalım.
Arkadaşlar ben o panikle ne yapacağımı bilemedim ki.
Kediyi alman gerekiyor işte.
<laughs> Sen belki bilmiyorsun ya nasıl. Yani ben belki yanlış olur diye almamıştım. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Biraz kötü oynarsam.
Hadi bölümü geç, bitirelim videomuzu.
Shut up, you silly cat.
Nasıl geçildiğini göstermiş olduk. Hadi.
I'll keep you locked in here forever.
Tamam. Tamam. Ya bir bacım sen sus ya. Tam biraz hızlı olalım. Basacağım zaten. Run run. Niye zıplıyorsun diye sormayın, ben de bilmiyorum. Run.
There goes that stupid bell again.
Ya kes ya. <gasps> Sinirlerim bozuldu. Kadın. Pislik kadın.
Girdikten sonra bekle biraz aşağı insin. Gir.
Girdikten sonra bekle dedim, ben direkt bekliyorum. Camı kapatayım mı? Neyse belki geri çıkarsam zaten başka bir şey.
Yok, oradan kaçarız. Çünkü bir karşıdaki odada.
Zaten şu kısım hemen şey.
Kapıları açık bırak. Bu taraftan kaç.
Kapıları açık bırakayım.
Buradaki kapıdan kaçacaksın, pencereden.
Bunu kapatmayayım yani. O atlarsam ölmez miyim?
Evet, hiçbir yok. Sen al.
Sen bir in. Sen inene kadar 2 saat geçiyor bacım ya. Ne kadar kaçtın. Şimdi ben bir besmele çekeyim. Çünkü biraz korkuyorum. Açtım.
Kediyi al. Heh. Koş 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 koş.
Noise! Oh, naughty cat again.
Yuuu, kaçırdık.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Kalbim çıkıyor sandım.
Evet, geçti. <laughs> Kedi al diyorum sana. Bir türlü kediyi almıyorsun. Neden böyle yapıyorsun?
Çok korktum. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.